Ne oluyor lan?
Ha ha. Lan oğlum.
Abi ilk kan bile veriyorum, ayağına getiriyorum ya. Bana hala laf atıyorsun, yok köpek diyorsun, yok Bedirhan'a Discord'a gelin sövün diyorsun. Beni niye sevmiyorsun abi?
<laughs> Ajitasyon yapma lan. Sevmiyorum çünkü. Zorla mı sevmem gerekiyor?
En azından saygı duyuyor abi.
Ya sana saygı duyuyorum kardeşim. Niye Nunu oynuyorsun? Bana bunu söyle. Bir de Kara Hasat falan almışsın Bedirhan. Bak Kara Hasat'ı görünce daha kötü oldum diyeceğim.
Abi.
Ben saldırıya devamlı oynuyorum yani. <laughs> Herkese selam arkadaşlar. Ben Vahit. Bugünkü videoda orta koridorda ahri oynuyoruz ama arkadaşlar çok önemli gerçekten. AD ahri oynayacağız. Gördüğünüz gibi saldırıya devam girdim ve patlattım. Kesinlikle evde almayın, denemeyin ya, gerçekten oynamayın. Yani bir izleyin nasıl oluyor bakın. Ben de böyle kendi elomda oynamıyorum. Challenger'da oynayacak bir şampiyon değil yani. Ama düz vuruş animasyonları çok güzel, eğlenceli olduğu için böyle hızlı vuruyor falan, hoşuma gidiyor. Bir kere yayında oynadım, çok hoşuma gitti. Bir adet de videosunu çekeyim dedim, sizlerin karşısına geldim. Yanımda pezoların pezosu Bedirhan var. Bedirhan hoş geldin. Hoş buldum.
Hoş buldum abi.
Hani konuşmayacaktım videoda. Her neyse bir beraber de bir şeyler yapmaya çalışacağız. Karşıda Lissandra Pantheon Setmet var. Büyük ihtimalle çalışmayacak ama bu videoyu görüyorsanız büyük ihtimalle çalışır aynı zamanda. Kesinlikle fail içerebilir maç. Aa, keşke Ignite alsaydım bir veda.
Abi mi? Gerek mi var abi?
Gerek yok kardeşim. Düz vuruşlarımla dövdüm. Tık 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 tık. Tam olarak içime doğru attı. Aa, tutturamadım Bedo. Dursaydım ölmüş müydü?
Bakalım ölür müydü?
Saçma. Bedirhan. Bedirhan.
Tamam şimdi ya.
Bedirhan. Adam stun içerisinde nasıl atabiliyor Q'sunu ya? Ne yapıyorsun oğlum sen ya? Lan oğlum 2 dakika video çekelim, bir şeyler yapalım, eğlenelim diyorum. Yaptığın şeye bak Bedirhan ya.
Ya sonra niye sevmiyorsun falan, ne hareketler öyle? Tutmamış oğlum işte, tutmamış oğlum, niye geliyorsun?
Lan ne gülüyorsun?
Masaya vurma çok iyi.
Elim acıdı ya. Arkadaşlar video büyük ihtimalle iptal oldu. Bu çocukla uğraşamıyorum ben daha fazla.
Abi.
Ya abinin amına.
Abi ölüyorum.
Tamam geldim kardeşim, geldim yani. Yat en aşağı doğru. Her neyse arkadaşlar, ben AD Ahri ile bu maçı bu zorlu şartlar altında kazanmaya çalışacağım. Bu arada az önce maalesef ki yani kanon da kaçtı ölürken. Öyle bir şey yaşadık yani.
O da benim hatam abi o zaman.
Oğlum oyuna bir şeyler oldu, tutmuş olması lazımdı ya. Allah'tan senin gibi oynuyor adam. Yani Bedirhan gerçekten free kill çektim burada. Adam bu milyonları kaçırmamak için base'e gitmedi. Şimdi yattı aşağı. Senin gibi ama aynen. Allah oğlum iyi ahri yani bak güzel, eğlenceli bayağı. 3 killim de var. Taşımaya çalışacağım oyunu. Zor olacak. Bu build efsane. Kesintisiz izlemeye başlayın. Her bir beğeni Bedirhan'ın akıl sağlığı için hastane masrafları. Bedirhan şaka tabii ki. Sana böyle şeyleri gerçekten söyler miyim? Özellikle videodayız yani.
Akıl sağlığını.
Şaka bu arada arkadaşlar. Bedirhan'a takılıyoruz yani. Bedirhan hani tam yeter. Ah! Ha aldım. Ya Bedirhan.
<laughs>
Pantheon'a bak aşağıdan geliyor. Alırım 3 Bedirhan. Hı?
<laughs> Alamayız oğlum, alamayız. Lan kili çalmak istedim, çalamadım be anasını satayım. Bu ne oğlum, yetenekler hiç vurmuyor anasını satayım.
Vahit abi.
Oy, ha? Yat aşağı. Ne? Ben tek başıma taşıyorum oğlum. 1-2-1 oynuyor. Ne işin var videoda anlamadım ya.
Abi Panther'ın farma baksana.
Heh. Tamam anlaşıldı kimlerle video çektiğimiz. Tamam, sıkıntı yok. 31. Hiç sıkıntı yok. Arkadaşlar E full diyorum çünkü yetenekleri hasar vermiyor bu karakterin. Yine de bir gözyaşı alıp ona muramana yapacağız. Güzel oluyor çünkü bana yetmiyor. Ulti E falan atınca direkt bitiyor, kanon kaçtı. O şekilde takılmaya devam ki. Aa, Bediran nereye yuvarlıyor topu? Helal. Ne oldu lan? Oo, kendini atması iyi bir hareket bence. Bediran midi izliyor musun?
İzliyorum abi.
İzle izle, sadece izle. Gördün mü?
Oha.
Basit. Ya E atınca kardeşim bu tak diye tuttu ya. Öldün zaten, çık yani. Bediran.
Geldim abi.
Kaçtım.
Çok iyi. Biliyorum.
Eşya bitti. Gale Force bak en sevdiğim rüzgarın hiddeti. Bunu aldıktan sonra agalar yani 3 kere sıçrıyor zaten ultiyle, bir de Gale Force atlaması artı hasar veriyor falan. AD'ye hoşunuza gider. Bu arada bronz evde falan oynamıyoruz. Yani altın plat karışık. Hani böyle gidip de böyle hani çok basit bir video çekmiyorum sizlere yani. Yani gerçekten o kadar da kötü değil aslında hani ahri AD ama oynayın diye demiyorum yani. Aa, top lane'i benim kurtarmam gerekiyor. Bakalım Ahri. Ya ne ping atıyorsun? Ne yapabilirim tam olarak? Tam olarak yapmam gereken şeyi söyle bana yani. Nasıl keseceğim yani bunları? O onunu avradını.
Abi.
Ha, ölmesi lazım. Heh. Efendim kardeşim, efendim.
Çok iyi oynadın ha.
Eyvallah kardeşim. Ben eskiden Ahri oynardım yani. Benim bu şampiyon bak çok ciddi söylüyorum, sıfır şaka. Bak gerçekten sıfır şaka.
Hmm,
Turnuvalara falan girerdik aramızda.
anladım.
Ahri seçerdim. Çünkü iyi oynardım Ahri'yi o aralar.
Sezon kaç peki?
Ya bunun bu işin sezonu yok. 4-5 falan yani. Gerçekten eski main yani.
Aa,
Ne, inanmadın mı şimdi anlattıklarıma?
hangisine?
Ya Bediran git. Öpücük atayım mı?
At dojlarım ki. Dojladım.
Aynen kardeşim Aras Kargo. Öpücüğü sana niye atıyorum adamı kesiyorsak? Lan ne yap?
Oğlum çok iyi Gale Force ya. Bak yemin ediyorum çok eğlenceli ve güzel. Ne yapıyorum oğlum ben?
Abi ben taşıdım orayı fark ettiysen.
Oğlum çok iyi ya Bediran. <laughs> İnsanlar gel.
<laughs> Ya neden neden? Şunu her videoda yapmak zorunda mısın abi?
<laughs>
Bırak güçleneyim ya.
Sen de yapardın lan. Sen de yapardın.
<laughs> Doğru.
<laughs> Valla ben Muramana'yı tamamlamak için doldurdum. Düz vuruşlarla şimdi bu eşyayı tamamlarız. Ya benim kendi analizlerime göre bu fırtına biçen eşyası güzel oluyor buna. Anladın mı? Yani fırtına biçen, hani esans can biçen de olur ama fırtına biçenle o slow vermesi falan tatlı olur diye düşünüyorum. Haydi bakalım. Şimdi adam sanki benim AP ahri gibi düşünüyor beni. Ananı satayım, hesabım silindi lan.
Koşuyorum abi.
Görmeden nasıl silindim? Pardon ya, çok kötü oynadım ya. Daha sakin. EW'si yok, kesersin. Direkt kes ama direkt ultile. Ultile artık. Heh.
Abi S var.
Geldi W'si, patlatman lazım. Helal. Aa, geliyorum bota da ultisiz nasıl gank atacağım bilmiyorum yani. 3 gank. Lan Leona ne yapan? Ya Leona ne yapıyorsun oğlum? Hı? Allah'tan. Kardeşim ama bana bir şeyler yapsaydın keşke ya. Leona. Vallahi Bedirhan. Sana bir şey yapamam yani.
Yok yok oldu.
NT ama bence. Takım çok kötü, taşımamız lazım ya. Vallahi çok kötüler. Ya öyle. Helal lan. Aldım bunu. Onu da aldınız mı? Helal olsun lan. Shutdown geldi. Bravo bravo. Ciddi oynayalım. Bizim bot lane çok kötü. Beni de öldürttü. İyi değil yani. Neyse orta kuleyi açalım. Beraber oynayalım. Devam devam. Aa, alın lan. Helal. Öldü sandım da AP hasarı hiç yok ya. Hiç yetenek atmamam lazım. Q'mu çok boş. WE okey de. Yani çalmalı bir şeyler lazım. Aha. Öleceksin büyük ihtimalle. Aldım ya, vurmuyorum. Fırtına biçen alalım ya. İnşallah iyi olur. İyi olmazsa fırtına biçen güzel de karşı takım çok tank. Ne yapıyor oğlum? Mavi falan oluyor. Ne dedin?
Kesersin abi sonra.
Aldım. Direkt aldım, fişini çektim. Gülüyor adam. Aa dur, yardım lazım oraya değil mi?
Evet. Biriyle yerimizi söyle.
Barondalar mı diyor?
Aha. Smite'im yok.
Şu.
3 saniye gerçi. 2.
Güzel. Flash atmak istemiyorum ona ama.
Çok iyi be. Yani.
Flash lazımdı sanırım ya. Zafer girmişim. Onu sonradan fark ettim ama iyi kestim burayı. Bakayım taşıyabilecek miyim oyunu? Tamam, o kadar güçlü değilmişim. Yani E'mi attığımda ölüyorum. Pardon. Allah belanı vermesin Leona. Bunu ben bir kez daha gördüm ya. Leona nasıl oynuyorsun oğlum sen? Leona senin gibi oynuyor desem sana ağır hakaret ya. Ana bacı küfür etsem daha kötü. Ya, tabii ki yapmam öyle bir şey de yani Bediran.
<laughs> Yani.
Çok fena yani Leona. <laughs> Harbi çok fena ya. Yani sırf beni kitlemesi de yaptığım hareketlere bak. Tamam aldım. Yani ben biraz yeteneklere çok odaklandım. Yetenek atıyorum da Q bir daha atmak istemiyorum yani. Kardeşim helikopter. Böyle olmaz. Abi W'su tek attı lan bana. Nereden bileyim o kadar vuracağını? Dodge'lardım yani. 908 vurdu. Pardon arkadaşlar ya. Pembe atacağım geldiğimde. Kaçmak zorundayım. Kaçamadım abi. Ne beni ping, beni kim ping diyor anlamadım. Oyun bitti ya. Arkadaşlar elimizden gelenin en iyisini denedik. Ama AD ahri bu kadar kişinin içerisinde maalesef ki yani. Maalesef ki olmadı yani. Birem benle AD ahri vs AP ahri savaşı yapar mısın?
Yaparım abi.
Gel bir seninle AD vs ahri yapalım bakalım hangisi daha iyi. Yani aslında burayı da iyi oynarım diyeceğim.
Yapalım.
Karşısı çok kastı, çok tanklar. Bizim de Leona kötü, şey kötü. İrelia yerimizi söylüyor. Bediran zaten Bediran. Ay, affedersin Bediran. Ya güzel de neyse başları eğlenceli.
Eyvallah.
Bir de seninle bir vs atalım, sonra da videoyu şey yaparız. Bu arada hasar tablosu gördünüz. Şimdi VS'ye geçiyoruz arkadaşlar. Let's go. Bediran.
Evet.
Bedirhan.
Efendim.
Kardeşim benim karşımda ne eşyaları aldığını çok merak ediyorum.
Abi klasik aldım.
Yani sen yeteneklerin ile vuracaksın. Ben düz vuruşlarım ile vuracağım. Gel. Çık.
Ay.
<laughs> Gel. Ay diyor ya. Oh! Script açıp kalmış pardon. Tamam.
Abi bu ne?
Benim canım full. <laughs> Kardeşim.
Hasar. <chuckles>
Şşş.
Gel.
Lan göremiyorum ki seni.
Gel.
<laughs>
<laughs> Gel.
Ignite'ın var değil mi?
Dur ben de AD vurayım bari. <laughs> Abi skillim yok. Abi skillim yok.
<laughs> Ay bir şey diyeceğim. Son anda elektrik patladı, ödüm koptu lan.
<laughs>
Ay bir düz vuruş daha atabilirsin diye sakindim. Kapat o bilgisayarı Bedirhan. Biz niye vs attık videonun sonuna yani? Ben niye çığlık attım yine ya?
Ya bu ne abi? Bu ne VS'si bu ya? <laughs> Bu ne VS'si ya?
Neyse arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Biz takılmaya devam ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Like, abone, yorum kafanıza göre. Bir sonraki videoyu görmek için bunları yapabilirsiniz. Haydi görüşürüz.